Evet arkadaşlar, müsellim dolması yapıyoruz. İçimizi göstereyim. Gel beri. Kalk kalk. Bu hamur malzemesi. İçinde yaş nane, maydanoz, kuru nane, yeşil soğan, bir de pul biber, karabiber, şey var, zerdeçal, ama zerdeçal değil, zencefil, tuz. Ondan sonra bu da ormandan kopardığımız yaprak. Yırtılmış bu. Sağlamından göstereyim bir tane. <laughs> Dolu yağda da delik deşik. İşte böyle. Bu yaprağın içine iki tane birleştireyim, yırtıkları koyuyorum. Hamuru böyle sarıyoruz arkadaşlar. Müsellim dolması. Dolmaları sonra tencereye dizdikten sonra tencere dolunca üstünden bir kilo süt boşaltıp pişiriyoruz. Tuzunu, yağını kattıktan sonra afiyetle yiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Beni de göster. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.